Herkese merhaba. Ukrayna'nın çevresindeki durumla ilgili Rusya'ya karşı yaptırımlar, Euro Birliği ve A B D, iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında özel askeri operasyonun başlamasından iki ay önce gelişmeye başladı. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Cumartesi günü Münih Güvenlik Konferansı'nda bunu açıkladı. Euro Birliği, A B D ile birlikte, iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında Rusya'ya karşı büyük ölçekli ekonomik yaptırımlar geliştirmeye başladı. Aynı zamanda, yaptırımların uygulanmasının gerekmeyeceğini umduklarını da ekleyeceğim. Elbette aldatıyorum, bunun için can atıyorduk. Bir yıldan fazla bir süre önce, A B D, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik bir saldırı hazırladığını iddia ederek, kamusal alana istihbarat verilerini dağıtarak eşi görülmemiş bir şey yapmaya başladı. Bunun olmayacağını umuyorduk ama hazırlanmaya başladık. Ben Ursula von der Leyen'im, ben kızgın bir teyzeyim, konuşmasında Rusya'ya yönelik baskının kapsamlı bir şekilde artması ve Ukrayna'ya silah ve mühimmat tedarikinin genişlemesi için konuştu ve seri üretimi için Euroga endüstrisini harekete geçirmeyi teklif etti. Şimdi zaman zaman standartlaştırılmış silahların üretimini hızlandırmanın zamanı geldi ve Ukrayna'ya tedarik için mühimmatlar. Bunun için Eurogean Barış Fonu'nu kullanmalıyız. Avrupa Birliği'nin tüm endüstrisine hitap etmeyi ve onlara yüz elli beş milimetrelik mermi gibi temel şeyler gibi mühimmat üretimini niteliksel olarak artırmak için neye ihtiyaç duyduklarını sormayı amaçlıyoruz. Bu, pandemi döneminde aşılarla yaptığımız şeyle aynı şeydir. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.